Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet Ulay. Şu an dışarıdayım, ses kalitemin nasıl geldiğini bilmiyorum. Ve yeni bir içerik planladım ve bunun üzerinden kanalı artık devam ettireceğim gibi gözüküyor. Podcast olacak. İlk podcast'im olduğu için yazılı bir metin var elimde. Biraz doğaçlama, çoğunlukla yazılı metinden gideceğim. Konumuz zaten başlıktan ve kapak fotoğrafından gördüğünüz üzere Cemre Demirel vs Diamond Tema yüzleşmesi diyebiliriz, tartışması diyebiliriz video hakkında. Öncelikle videoya başlarken felsefe, din ve ahlak konuları hakkında bilgilerim son derece dolup video hakkında görüşlerimi paylaşacağım. İki ismi de çok az tanıyordum ama Cemre Demirel bazı yayınlarından ve gündeme geldiği bir olaydan dolayı daha aşinayım. Bir de gördüğüm Instagram Reels'larındandır belki de, hani var ya işte fiske vurmadım bilmem ne, öyle videolar, o tarz videolar <laughs> karşıma çıkıyordu. Öyle diyebilirim. Diamond Tema'yı da bir iki videosu keşfetimde görmüştüm ama ön yargılıydım yani. Böyle klasik ateist vs Müslüman videoları olur ya. Onun gibi saçma birisi olduğunu düşünüyordum. Ta ki videoyu izleyene kadar. Bu videodan sonra Diamond'ı daha iyi tanımak adına birkaç videosunu daha izledim. Özellikle yine Yeraltı kanalıydı herhalde. Bütün videolarını oradan izlediğimi şey yapıyorum. Zaten ilk bu tartıştığım videoyu da o kanaldan görmüştüm. Dediğim gibi daha iyi tanımak adına birkaç videosunu daha izledim ve bu videoda öncelikle kesinlikle ortalama bir Müslümandan daha çok İslam araştırmış ve okumuş ve kesinlikle saygı duyulması gereken birisi olduğunu düşünüyorum. Ön yargımı kesinlikle kırdı. Videonun altındaki yorumlarda yok efendim Cemre Demirel çakmış veya Diamond koymuş gibi ifadeleri doğru bulmuyorum. Çünkü bu bir tartışma ortamı, bir futbol müsabakası veya boks maçı değil veya vesaire herhangi bir maç bir şey değil. Ama şunu da anladım. Net gördüm ki çok şükür bu ülkede gerçekten karşılıklı saygılı tartışılabiliyormuş. Tabii bir iki yerde Diamond'ın ben biraz daha agresif, pasif agresif olduğunu düşünüyorum. İşte yüzüme bak falan gibi bir yerler olmuştu. Ama çok saygılıydı. Yani iki taraf da birbirine çok saygılıydı. Notlarıma da bakıyorum biraz. <coughs> Aynen, ekstra teşekkür ederim yine dediğim gibi. Çünkü bildiğim kadarıyla bu iki kişi de sanaldan araları kötüydü. Hatta yorumlar kısmında yine espriler yine devam ediyordu. Instagram vari tarzı espriler işte sanaldan birbirine sallayınca sonra gerçekte erkekler gibi <laughs> değişik şeyler vardı. Komiğime gitti yani bu da benim. Ondan sonra başka bakarsak, bu arada benim kendi düşüncem olarak daha çok inananlar kısmındayım ben. Yani İslam'a inandığım için Cemre'nin düşündüklerine yakın hissediyorum. Yani videonun altındakiler de daha çok Cemre'ye yakın hissediyorlar. Öyle gördüm. Ondan sonra ama Diamond'a katıldığım yorumlar da var. Diamond'a katıldığım yanlar da var. Bilinç akışıyla devam ediyorum bu arada. Belki lan ne anlatıyorsun amına koyayım gibi oluyor olabilir şu an. Bir de ilk podcast'im olduğu için ve şu an biraz dışarıdayım. Sosyal anksiyetem azdı. Şu konuya da değinelim. Cemre Demirel EKT tedavisi oluyormuş. Videodan öğrendim bunu da. O yüzden de böyle enerjisi, keyfi çok yerinde değildi ama sarhoş da değildi yani. Sarhoş gelmemiş yani. Hastalığından ve gördüğü tedaviden dolayı böyleydi diyebiliriz.
EKT'de bu arada elektrokonvülsif terapi ne? Elektrokonvülsif terapi demek yani depresif halinde olan insanlara sahte bir sara yani epilepsi krizi geçirtiyorlar. Elektrik veriyorlar beynine, şok veriyorlar. Ve depresifliğin kaybolması amaçlanıyormuş burada. Çünkü sara olan insanlar depresif olmuyormuş. O çok ilkel bir yöntem. Bunu deneyelim demişler ve tutmuş yani. Çok çok ilkel ama tutmuş yani şaşırtıcı bir şekilde. Başka bakıyorum. Notlarımda neler var? Bazı notlar almıştım. Çoğunu da aklımda tutmaya çalıştım. O yüzden biraz böyle bilinç akışı oluyor. Ama şuna değinelim ama geçici hafıza kaybı olabiliyormuş mesela. Ben bunu bilmiyordum. Adam bir şey diyor işte, ben videonun başında dediklerimi hatırlamıyorum. Videoyu bir daha izleyeceğim falan gibisinden bir şey demişti. Bir de videoda şeye şaşırdım. Böyle anlaşma imzalıyorlar sanki bir şirkete katılıyormuşsun gibi, işte video daha sonra kaldırılmasın falan diye, buna da şaşırmıştım. Yani toparlamak gerekirse, çok da uzun tutmak istemiyorum. Toparlamak gerekirse seviyeli, iki tarafına çok bilgili olduğu, bu kesin yani net, iki tarafta çok bilgili olduğu güzel bir videoydu. Kesinlikle izlenmeli bence. Siz bu video veya tartışan kişiler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışmak isterim. Veya en azından yorumlarınızı ben de merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.